Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû ve câhedû fî sebîlillâhi ulâike yercûne rahmetallah. Vallahu gafûrur rahîm. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhul kerim. Cemaat-ı Müslümin, İhvan-ı Din, Allah Celle Celaluhu değil mi ki sene içinde gecenin en uzun olduğu, gündüzün en kısa olduğu günde yirmi bir Aralık günündeyiz. Cenab-ı Mevla Hazretleri bahusus bu gecede, uzun gecelerde, orucun kolay olmuş olduğu kısa gündüzlerde geceleri çokça namaz kılmak, gündüzleri çokça oruç tutmak suretiyle hesabı kolay olanların arasına hepimizi ilhak eylesin. Allah'ımız nice hayırlı uzun ömürler cümlemize nasip eylesin. Kıymetli müminler, en son işlemiş olduğumuz dersimizde Cenab-ı Mevla Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a sorulan bir soruya vahiy ile cevap vermişti. Soru şu idi: Yes'elûneke ani'ş-şehril harâmi qitalin fîh. Müminlerin istemeyerek savaştığı haram aylarda Savaşmak, savaşın neticesi olarak ölmek ve öldürülmek ne kadar meşru veya haram aylarda bu işi yapmanın herhangi bir vebali, günahı var mı? Allah'ımız da buyurmuştu ki "Kul qitalun fihi kebir" de ki o aylarda savaşmak çok büyük günahtır. Ancak işin ucunda müminin sınırları olan ve saddun an sebilillahi, Allah yolunda alıkoymak var ise ve küfrun bihi, o Allah'ı inkar, vel mescidil haram, yine işin ucunda mescidi haram ve ihracu ehlihi minhü, mescidi haramın ehlini, asıl orada olması gerekenleri oradan çıkarmak varsa, işte bütün bunlar ekberu indallah, Allah katında daha büyüktür. Vel fitnetu ekberu minel katl, Müslümanı kutsal değerlerinden alıkoymak, Müslümana İslam'ı yaşatmamak uğruna yapılan her türlü çaba ki genel olarak buna fitne demiş idik. Bu ise savaşmaktan daha büyüktür. Dolayısıyla siz haram ayların hürmetini korumaya devam edin. Ancak fitne söz konusuysa ve sayılan bu dört tane madde var ise mecbur kaldığınız vakitte haram aylarda savaşabilirsiniz. Bunun hususunda size herhangi bir günah, vebal yoktur. Ez cümle demiştik. Ve la yezalûne yuqatilûnekum hattâ yeruddukum an dînikum in istedâ'u. Dünkü cuma hutbesinin de mevzu bahis olan ayeti kerimesiydi. Biz de geçen hafta hatırlam okunmuştuk, hatırlayacaksınız. Allah'ımız öyle buyurmuştu. Özellikle işte on gün sonra idrak edeceğimiz miladi yılbaşındaki bize yakışmayan, bizden olmayan bir takım hatalara bulaşmak, günahların içinde yer almamak adına ne kadar uğraşırsak uğraşalım, velen terza ankel yehudu velen nesara hatta tettebi'a milletehum, biz onların dinlerine girmediğimiz müddetçe, onların hayat şeklinden, yaşam şeklinden razı olmadığımız müddetçe onlar asla bizden razı olmaz. Dolayısıyla onları razı etmek pahasına onların giydiğini onlar gibi giyinmek, yediğini onlar gibi yemek, kutladığını Hele ki bayram adına onlar gibi kutlamak, gayrimeşru yollardan kutlamak kesinlikle dinimizde cevaz bulmamıştır kıymetli müminler. O ayet-i kerimenin hemen hemen muradifi sayılacak bir ayet-i kerimeyi okumuştuk geçen hafta. Allah'ımız öyle buyurmuştu. Ve la yezalûne yuqatilûnekum hattâ yuridûkum an dînikum in istedâ'u. Güçleri yettiği müddetçe sizin üzerinizde bulunmuş olduğunuz dini değiştirmek için son derece çaba sarf ederler. Ve bundan da asla geri kalmazlar. Yaratan Mevla, Yahudi'yi de yaratan o, Hristiyan'ı da yaratan o. Onların adetlerini, onların düşüncelerini, tasavvurlarını Cenab-ı Mevla Hazretleri bize söylüyor. Bundan asla geri durmazlar. Güçleri yettiği müddetçe hilalı indirmek için, ezanı dindirmek için çaba sarf ederler. Ve men yertedit minküm an dinihi, ayet-i kerimenin sonu, geçen hafta burada kalmıştık. Ve men yertedit minküm an dinihi, şimdi sizden her kim dininden vazgeçer ise, onların dinini onlar gibi olmak suretiyle kabul eder ise, ki dünkü hadis-i şeriflerden, hutbenin hadis-i şeriflerinden bir tanesi, men teşebbehe minhum minkum fe innehu minhum, sizden her kim men teşebbehe bi kavmin, o kavme benzerse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurdu, o onlardandır. Demek ki onlar gibi yaşamayı kabul etmek, onlara benzemek, Cenab-ı Mevla katında onların vasfıyla vasıflanmayı gerektiriyor. Dolayısıyla bir insanın kimliğinde İslam yazması, ki o da şimdi yazmıyor da, veya Müslümanların onun Müslüman olarak bilmesi fayda vermiyor kıymetli. Ve men yertedit minküm an dinihi feyemut, her kim dininden vazgeçip de feyemut ve huve kafirun, kafir olarak ölür ise, feulaike habitat a'maluhum fid dünya vel ahire. Allah'ımız buyurdu ki onun dünya ve ahiret amellerinin hepsi boşa gitmiştir. Ve ulaike ashabun nar, o cehennemin ateşidir. Hüm fiha halidun, ve o ateşte ebedi olarak kalıcıdır. Burada da bitirmiştik geçen hafta. Bugünkü ayet-i kerimelerimiz bazen söylüyoruz. Allah Celle Celaluhu genellikle iki zıttı bizlere beraber serdediyor. Cennetle beraber cehennemi, dünya ile beraber ahireti.
Konu daha iyi anlaşılsın diye müminle beraber kafirin durumunu bizlere söylüyor. Şimdi inkar üzere ölen kişinin durumu ebedi cehennemlik. Peki kendisini muhafaza etmiş bir mümin, kafirlerin adetine kanmamış, Hazreti Muhammed Mustafa'dan neyi görmüş ise veya kendisine ulema tarafından, alimler tarafından ne gösterilmiş ise aynı şekilde muhafaza etmeye gayret göstermiş. Onların durumu da innellezîne âmenû, iman edenler, vellezîne hâcerû, hicret edenler ve câhedû fî sebîlillâhi, Allah yolunda, Allah'a götüren yolda mücahede edenler, savaşanlar, cihad edenler. Dikkat ediniz, bir, iman edecek kişi. İki, hicret edecek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Abbas'ın Mekke fethine kendisinin giderken Medine'ye yaklaştığını, Mekke'den ayrıldığını görünce Abbas hicret edenlerin sonuncusudur. Artık bundan sonra bizim anladığımız şekliyle hicret yoktur. Hicret günah işlenen yerden işlenmeyen yere gitmeye hicret diyeceğiz. Nasıl kıymetli müminler? Hava soğuk, işte yağmur yağıyor. Allah'ımız bereketli yağmurlarını bütün İslam beldelerine ihsan eylesin inşallah. Yani nasıl dışarıda duramıyoruz? Soğuk, hemen içeri kaçmak istiyoruz. Sıcak olan yere gitmek istiyoruz. Müslüman da manevi olarak böyledir. Bir yerde günah işleniyor mu? O günahı oradakilerin faydasına olsun diye söndürmeye çalışır. Esasında şu kolaydır. Bir yere girdiniz, içeride üç beş tane üşüyen var. Sizin de o odayı ısıtma imkanınız var. Mesela ne yapılacak? Soba yakmayı biliyorsunuz. İçeride soba var, her şey var ama içeridekiler sobanın yanması gerektiğini bilmiyorlar veya yakılmasının nasıl olacağını bilmiyorlar. Siz üşüdüğünüzün farkındasınız. Gidilecek sıcak bir yeriniz de var. Sobayı yakmanın derdinden ya ben geçeyim yan tarafa, orada ısınayım, kendi başımın çaresine bakayım, bu kolaydır kıymetlim. İş sobayı da yakıp o zahmete katlanıp oradakilerle beraber ısınmanın derdine bakmaktır. Emri bil maruf esasında hicret etmek ve cihat böyle bir şey.
Biz biliyoruz neyin ne olduğunu, olması gerektiğini. İşte yılbaşı, hamdolsun öyle de hüsnü zannediyorum. Yani burada bir kardeşimiz yani gavurlara özenerek kafirlerin adetlerini kutlamak için piyango almaz, içkiyi ağzına sürmez, çam süslemez. O gün yani Allah'ın rızasını gözeterek kafirlere benzememek için en ufak farklı bir şey yapmaz. Biz bunları biliyoruz ama bizim çocuklarımızdan bilmeyenler olabiliyor. Bizim torunlarımızdan bilmeyenler olabiliyor. İşte ilk önce onları uyarmak. Yavrum yapma. Allah var. Allah'tan korkmaz mısın? Gazze bu haldeyken, Suriye bu haldeyken neyin derdindesin, neyin peşindesin deyip önce bulunduğu ortamı ısıtmaya çalışır Müslüman. Bunu yaptıktan sonra eğer becerememiş ise veya baktı ki fayda yok, o zaman o ortamdan son sürat uzaklaşmaya çalışır ki işte buna hicret diyoruz. Hicret edenler ve cahedû fî sebîlillâhi, Allah'a götüren yolda da mücahede edenler, yani savaşanlar, ulaike yercûne rahmetallah, işte Allah'ın rahmetini asıl ümit edenler, ümit etmesi gerekenler bunlar. Ben Allah'tan ümit varım. Allah inşallah beni cennetine koymayacak, cehennemine koyacak. İnşallah yukarıda bir önceki ayette zikredilen o ateşin arkadaşları olanlardan, ebedi arkadaşlardan, ebedi cehennemde olanlardan olmayacağım diye ümit edenler bir iman edenler. İman etmeyenlerin Allah'ın rahmetini ümit etme gibi bir hakkı yok. Cenab-ı Mevla Hazretleri rahmetinden uzak tuttuğunu onlara söylüyor. Hicret etmeyenler, günahı terk etmeyenler, günahsız yere gitme derdinde olmayanlar, Allah'ın yolunda mücahedeye, savaşa yaklaşmayanlar, yanaşmayanlar, Allah'ın rahmetini tam manasıyla ümit edemezler kıymetli. Vallahu gafurur rahim. Allah gafurdur, çokça bağışlayan. Rahim, bu hasletler kendisinde olan, iman edip hicra, hicret edip kendi yolunda savaşanlar hususunda son derece merhametlidir. Allah'ımız acıdığı kulların arasına hepimizi ilhak eylesin inşallah. Diğer ayet-i kerime yes'elûneke anil hamri vel meysir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Sahabe-i kiram Efendimiz, Ya Resulallah, keşke bize hamırdan, hamır şarap demek kıymetli.
Bizzati Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilen ve birkaç yerde de zikredilen şarap. Ancak ulema demiş ki, biz buna kıyas diyoruz usulü fıkıhta. Eğer şarabın haram kılınma illetine sarhoş etmesi. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küllü müksirin, her sarhoş eden haramın haramdır buyurmuş. O zaman diğer maddelerde de işte bugün bira gibi ne bileyim diğer ne haram varsa hepsinde sarhoş edici madde bulunduğundan dolayı kesinlikle haram kılınmış. Bunu gelmişler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Esasında içkinin haramlılığı hususunda dört yerde tedricen diyoruz buna. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede nazil oldu. Ve sahabe-i kiram efendilerimizden içkiyi tüketenler vardı. Haramlılığı hususunda herhangi bir delil olmadığı için. Tabi yani bardakta durduğu gibi durmuyor, şişede durduğu gibi durmuyor, aklı götürüyor. Onun için dört yerde Cenab-ı Mevla Hazretleri bu içkiden Kur'an-ı Kerim'de yirmi üç sene zarfında bahsetmiş. İlk önce Nahil suresine bakıyoruz. Allah'ımız Celle Celaluhu kullarına vermiş olduğu nimetleri sayarken içkiden de bahsediyor. Üzüm suyu olarak bahsediyor daha doğrusu. Susuzluğu gideren bir takım meşrubat olarak bahsediliyor. İkinci yerde burası sormuşlar yine, ya Resulallah, yani içildiği vakitte aklı gideriyor. Cenab-ı Mevla Hazretleri bunun hususunda ne buyurur? Belki bizzatihi birdenbire haram kılınsa insanoğlu nefsine uyabiliyor. Sahabe-i kiram da olsa belki bu haram kılınan maddeye devam edilecek. Sormuşlar işte, ya Resulallah bu hususta ne düşünüyorsunuz? Hamır, har, şarap, vel meysir, kumar. Kolaylaştırılmış kazanç ki Araplarda çok meşhur idi kıymetli müminler. Hani bugün diyor ya adam, piyango çıkarsa cami yaptıracağım, fakirlere işte yemek yedireceğim, yetimleri giydireceğim. Allah'a rüşvet veriyor. Bunun aynı düşünce, bu düşüncenin aynısı Araplarda da meşhur. üç beş kişi bir araya geliyorlar, bir deveye giriyorlar. Ok çekiyorlar. Kime çıkarsa devenin yarısını o alıyor, yarısını fakirlere dağıtıyor. Bugünkü kumarın klasik şekli.
Bunu soruyorlar işte sahabe-i kiram efendilerimiz. Allah'ımız bu hususta ne buyuruyor? Karşılığında emek olmayan kazanç, meysir kolaylaştırılmış, emek verilmemiş kazanç. Allah'ımız ne buyuruyor bu hususta? Cenab-ı Mevla Hazretleri de ikinci olarak zikredilen özellikle şarapla ilgili, içkiyle ilgili ayet, üçüncüsü, dördüncüsü de var. Belki onu da zikredeceğiz. Buyurdu ki kul fihima ismun kebirun, de ki bunlarda çok büyük günahlar var. Hem kumarda hem de içkide. Ancak ve menafi'u linnas, bir takım menfaatler de var. Az da olsa, ufak da olsa bir takım menfaatler de var. Mesela susuzluğu giderir, doğrudur. Zaten ölmek üzereyken bir kimsenin yanında sarhoşluk verici bir şey varsa içmesine ruhsat verilmiştir. Susuzluktan ölmek üzereyken susuzluğu giderdiğinden dolayı. Kendisinde büyük günahlar var ve menafi'u linnas, ve insanlar için az da olsa bir takım menfaatler var. Zahiren bir zengin etme var kumarda. Ama gelin görün ki ve ismuhuma ekmeru min nef'ihima, bunların günahları, bunların kişiye vermiş olduğu zararlar az önce zikretmiş olduğumuz bir takım ufak tefek menfaatlerden çok çok daha büyüktür. Bir içkinin bir topluma vermiş olduğu zararı kıymetli müminler, bir kumarın topluma vermiş olduğu zararı toplu tüfekli bir ordu şu anda veremiyor. O hale gelmiş durumda toplum. Trafiğe çıkanlar, canlara kastedenler, kendi ailesine ve ne yaptığımı bilmiyorum diyor şu andaki toplumda, ne yaptığımı bilmiyordum, sarhoştum ve bu da indirim sebebi. İçmeyeceksin, o zaman içirmeyeceksin. Oynamayacaksın. Çoluğunun çocuğunun rızkını götürüp de kendi zevkin için başkasına yemeyeceksin. Başkasının malını haksız yere kumarda olsun diğer şans oyunlarında kendi malına katmayacaksın. Doğrudur, ufak tefek menfaatleri var ama kul fihima ismun kebirun ve ismuhuma ekberu min nef'ihima, günahları menfaatlerinden çok çok daha fazladır. İkinci olarak bu ayet-i kerimeymiş. Üçüncü olarak Nisa suresinde geçen Ya eyyühellezine amenu la takrabus salate ve entüm sükara. Sahabe-i kiram efendilerimiz bazen işte sarhoş olduklarında birbirlerine saldırıyorlar. Allah alem bu ayet-i kerimenin iniş sebebi, ya Resulallah aramıza ayrılık koyuyor. Bu içkiyle ilgili bize fetva ver. Bu ayet-i kerime inince biraz daha sahabe-i kiram efendilerimizden bırakanlar oldu. Ancak kesin haramlılığı devam etmediği için gene devam edenler de oldu. Namazda yine aynı şekliyle imamet yapan, aklı başında olmayan, sureyi yanlış okuyan biri olduğu vakitte Hazreti Ömer Efendimiz diye hatırlıyorum. Geldi, ya Resulallah bu hususta bize kesin bir bilgi artık. Allah'ımız da buyurdu ki sarhoş olduğunuzda ne yaptığınızı, nasıl namaz kıldığınızı bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Gene çoğu bıraktı. Ancak kavimler karşı karşıya gelmeye başladığı vakitte Hazreti Ömer Efendimiz geldi. Ey Allah'ın Resulü, artık kesin hüküm bekliyoruz. Allah'ımıza buyurdu ki Maide suresinde Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Ey iman edenler, kumar, içki, şeytan işi birer pisliklerdir. Artık bunlardan uzak durun diye yirmi üç senelik süre zarfında içkinin ve kumarın kesin haram olduğu tescillenmiş oldu. Allah'ımız ne bizlerin ne nesillerin damlasını ağzımıza düşürmesin kıymetli müminler. Yine sormuşlar ve yeselûneke mâzâ yunfikûn. Ey Allah'ın Resulü, içkiyi anladık tamam da mâzâ yunfikûn, neyi infak edelim? Müslümanlar neyi infak etsin diye sormuşlar. Hatırlayacaksınız geçen haftaki sohbetimizde yine aynı lafızlarla neyi infak edelim? Allah'ımız da buyurmuştu ki infak edeceğiniz şeylerin kemiyetinden ziyade nereye infak edeceğiniz, anne babaya infak edin, yetimlere infak edin, miskinlere, yolda kalmışlara infak edin ve bilin ki neyi infak ederseniz Allah onu bilir. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar, ey Allah'ın Resulü neyi infak edelim? Allah yolunda neyi verelim? Nasıl verelim? Allah'ımız da buyurmuş ki kulil af, İhtiyaçtan fazlasını verin.
Neye ihtiyacınız var? Onu yanınızda alıkoyun. Hazreti Ebubekir Efendimiz gelmiş Tebük seferinde bütün malını mülkünü getirmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sormuş, çoluğuna çocuğuna neyi bıraktın? Onlara Allah ve Resulünü bıraktım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah ve Resulü senden razı ancak çoluğunu çocuğunu başkasına muhtaç etme. Bunun bir kısmını infak et, bir kısmı da senin çoluğunun çocuğunun olsun. Kulil af, ihtiyaçtan fazlasını Allah yolunda infak edin. Kedalike işte aynı şekilde yübeyyinullahu lekumul ayat, Allah ayetlerini sizlere böylece açıklıyor. Bizleri ayetlerin muhatabı yapan Allah'a hamdü senalar olsun kıymetli. Nereden haberimiz olurdu? Cenab-ı Mevla Hazretleri eğer dinlemeseydik, Kur'an-ı Kerim'in sayfasını açmasaydık, camiye, vaaza, sohbete gelmeseydik, şu imkanlar bizlere verilmeseydi, hutbeden konuşma, konuşturulma imkanı, camide dinleme, dinlenme imkanı bizlere verilmeseydi, Allah'ın ayetlerini nasıl anlayabilirdik? Cenab-ı Mevla Hazretleri de onu bizlere hatırlatıyor. Kedalike işte böylece yübeyyinullahu lekumul ayat, Allah sizlere ayetlerini işlece böylece açıklanıyor ki leallekum tetefekkerun, ta ki düşünüp ibret alasınız, düşünesiniz ve düşünme neticesinde yapılması gerekenleri yapasınız. Allah Celle Celaluhu duyurdu. Gereği gibi amel etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. İçki başta olmak üzere bütün kötülüklerden neslimizi ve nefsimizi muhafaza eylesin. İnfak edilecek yerlere gereği gibi infak etmede cümlemize yardım eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.